Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda yine Amazon Dropshipping'den bahsedeceğiz. Dropshipping bilenler bilir, bilmeyenler için tekrardan anlatayım. Dropshipping ürününüz olmadan stoksuz ticaret demektir. Yani ürününüz olmadan tedarikçi bulup ve tedarikçinin ürünlerini satacağınız platformda listeleyerek aradaki fiyat farkını alıyorsunuz. Bu da dropshipping oluyor. Yani dropshipping iş modeli bu şekilde oluyor. Elinizde hiçbir ürün yok, hiçbir stok yok. Yapmanız gereken ürünleri bulup listelemek, satmak ve tedarikçiden müşterinize kargolamak. Burada her çeşit ürün bulabilirsiniz. Yani kategori bol, istediğiniz ürünleri bulup satabilirsiniz. Tabii önemli olan kaliteli ürün bulmak ve müşteride işte negatif yorum almamak için kaliteli bir ürün bulmak. Tabii bunun da yöntemleri var. İşte yorumlarına bakıyorsunuz, ne kadar satıldığına bakıyorsunuz, kaliteli mi, kalitesiz ürün mü, daha önce bu ürünü satanlara nasıl yorum gelmiş vesaire vesaire, bu şekilde ilerleme kaydediyorsunuz. Tabii dropshipping ile internetten, yani online çalışarak evinizden çıkmadan güzel paralar kazanabilirsiniz. İşte dediğim gibi güzel bir strateji oluşturup ürünü bulup normal bir şekilde karınızı ekleyip ve satışa başlıyorsunuz. Bulacağınız ürün de önemli, işte tabii satacağınız platforma da önemli. Hepsini analiz ediyorsunuz ve Amazon'da zaten biliyorsunuz e-ticaret devi ve Amazon'da birçok pazar yerleri var. İşte Amerika, Kanada, Avustralya, Avrupa pazarları, işte İngiltere, İtalya vesaire, yani birçok ülkelerde var. Zaten Türkiye'de de faaliyet gösteriyor. Amazon Türkiye'de de satış yapabilirsiniz büyük pazarlardan. Japonya var yine veya Amazon dışında tabii diğer birçok eBay gibi pazar yerleri de var. Ama bu videomuzda konumuz Amazon Dropshipping. O yüzden Amazon üzerinden göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, önceden bir ürün buldum. Bu şekilde bakın. Bura AliExpress Çin sitesi biliyorsunuz. İşte burada ürünü buldum. Bakın fiyatı 3 dolar 85 sent. Burada da kargo maliyeti de yazıyor. Ve aynı ürün Amazon'da 11 dolar 36 sent ve kargo maliyeti yine 8 dolar. Bu muhtemelen dropshipping yapan birisi. İşte görüyorsunuz teslimat süresi de Eylül sonu, işte Ekim sonu gibi, yani aralığında. Tabii bu da dropshipping yaptığı bariz belli oluyor. Çünkü Amazon FBA'de zaten ürünü depoya gönderiyorsunuz ve kargo süresi de 2 gün oluyor ama bu uzun kargo süresi, bir de fiyat farkını görüyorsunuz. Yani dropshipping yaptığı belli oluyor. Yani siz de aynı şekilde yapacaksınız. Dediğim gibi ürünü buldunuz. İşte Amazon'da mağazanız var. Hangi ülke olursa olsun. Amerika, Kanada fark etmiyor. Veya diğer pazar yerleri olur.
Ürünü listeliyorsunuz. Ürünü listeledikten sonra tabii üzerine karınızı ekliyorsunuz. Ekledikten sonra da tabii masrafı vesaire, Amazon masrafları da hepsini göze almalısınız tabii. Ortalama işte bu şekilde siz de bu satıcı gibi ürünü listeleyip satıyorsunuz. Görüyorsunuz yorumu da var. Güzel bir yorum almış. Yani yıldızları falan. Yani bu şekilde yapıyorsunuz ve aradaki fiyat farkı size kalıyor. Hemen bir ürünü inceleyelim arkadaşlar. Bakın bulduğunuz ürünü şöyle geldiniz. İşte bakıyorsunuz. Satıcı ismi vesaire şurada. Şimdi bunu listelemek için iki çeşit yol var aslında. Biri manuel listeleme, biri de aslında üç çeşit yol var. İşte manuel listeleme, Sell on Amazon butonuyla listeleme, bir de otomatik listeleme. İşte otomatik yazılımlı olur veya işte Excel dosyanız olur, o şekilde yüklersiniz. Sell on Amazon mantığı da bir çeşit işte otomatik yükleme gibi. Yani mevcut olan ürünü siz de satışınızı yapıyorsunuz. Yani bu ürün daha önce listelenmiş ve Amazon diyor ki bu üründen yani aynısını satıyorsan tekrardan manuel listelemene gerek yok. Sell on Amazon butonuna tıkla ve hemen listelemeni yap. Bu da kolay oluyor aslında. Şimdi manuel listeleme ile Sell on Amazon butonu listeleme arasında bir fark var. Çünkü manuel listeleme liste sıfırdan sizin oluyor. Sizin işte barkodunuzda listeleme oluyor ama Sell on Amazon yaptığınızda yani ürün listesi ana satıcıya ait oluyor. Eğer herhangi bir yani trademark ürün değilse bunun 50 satıcısı da olsa hiç kimse şikayet edemez. Çünkü ürünün zaten trademark değil ve bunu satana da ait değil. Zaten dropshipping yaptığı da belli oluyor. Yani elinizde bir de dosya falan belgeler varsa da tabii tedarikçinizden alacağınız belgeleri kastediyorum. İşte fatura olsun, yetki belgesi olsa bununla ilgili de videomuz var. İzleyebilirsiniz. Yani elinizde bu belgeler varsa manuel listelemenize de gerek yok. Direkt Sell on Amazon tıklayıp listeliyorsunuz. Bunu da tıkladıktan sonra bakın bu şekilde işte şöyle tıklayalım. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey geliyor. Burada quantity yani sayını giriyorsunuz. Tabii dropshipping yaptığınız için az sayı girmeniz daha makul olur. Burada fiyat, işte fiyatı ortalama yani dediğim gibi hesaplıyorsunuz bu fiyatı. Ona göre belirliyorsunuz. Fiyatı da listelemek için birçok siteler var. İnternetten bulabilirsiniz. SaleCalc sitesini de önerebiliriz. Burada hesaplama yapabilirsiniz. İşte condition new, tabii new olacak, yeni. İşte burada kendinizin yaptığını seçiyorsunuz. Çünkü ikinci seçenek Amazon FBA demek. Yani Amazon'un kargolayacağı ürün demek. İşte Amazon FBA yapıyorsanız ikinci, dropshipping ve manuel kendiniz satışını yapıyorsanız birinci seçenek.
İşte burada da pazar yerleri, yani aynı anda diğer pazar yerlerinde yayınlamasını istiyorsanız. Şimdi biz de burada görüyorsunuz Amerika pazar yerleri. O yüzden ABD, Kanada ve Meksika görünüyor ama sizde burada da işte ne kadar pazar yeri varsa görünecek. Artık size bağlı. Burada da girdikten sonra fiyatları save and finish diyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Bu şekilde de listeniz görünmüş oluyor. Arkadaşlar artık satışa siz de katılmış oluyorsunuz ve siz de bunun satıcısı olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Bu videomuzda bundan bahsetmek istedim. İşte daha detaylı artık kendiniz ürünlere bakarsınız, listeleme detaylarına bakarsınız. Size işte bazı birkaç önemli yerleri gösterdim. Artık gerisi sizin hangi ürünü satacağınız, hangi kategoride satacağınız, ürün analizini nasıl yaparsınız artık bunları bilemeyiz. Kendinize bağlı. Ne çeşit ürün satarsınız. Yani dediğim gibi bunlar artık size bağlı. Bu kadar. Burada zaten resimlerini de görüyorsunuz. Aynı şekilde tedarikçinizde de resimlerini indirip Amazon'a yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bu videomuzda buraya kadar bunu da bilmenizi istedik. Dropshipping mantığı da bu şekilde. Zaten daha önce de kanalımızda bununla ilgili videolarımız var ama yine bir detaylı bir video çekmek istedik. Umarız faydası olmuştur. Bu videomuzda buraya kadar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.